Ev yapımı tatlıların en çarpıcı lezzetiyle tanışmaya hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, besin değerleri ve önemli sağlık uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün Lezzet Pusulası mutfağında damaklarda unutulmaz bir iz bırakacak mis kokulu Hindistan cevizi dolgulu tatlımızı hazırlıyoruz. İlk adımımız tatlımızın lezzetini dengeleyecek ve pürüzsüz bir kıvam almasını sağlayacak şerbeti hazırlamak. Tencereye iki buçuk su bardağı toz şeker ve dört su bardağı suyu alıp şeker tamamen eriyene kadar karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra yarım saat kadar kısık ateşte kaynatıp sonlara doğru eklediğimiz birkaç damla limon suyuyla şerbetimizin kristalleşmesini engelliyoruz. Unutmayın, şerbetimiz tatlımızla buluşmadan önce oda sıcaklığına gelmeli veya soğuk olmalı ki tatlımız o ideal kıvamı yakalasın. Sıra geldi tatlımızın kalbine, yani iç dolgusuna. Bir su bardağı sütü ve dolu dolu bir yemek kaşığı irmiği karıştırıp muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. İrmik, sütün içerisindeki nişastanın jelatinleşmesini sağlayarak bu kremsi dokuyu oluşturuyor. Muhallebimiz ilk sıcağını atınca bolca Hindistan cevizi ekleyip güzelce yoğurarak hamur kıvamına getiriyoruz. İşte bu tatlımızın o enfes sürprizi olacak. Ve tatlımızın dış katmanı, hamurumuz. Bir su bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, bir yemek kaşığı limon suyu ve bir yemek kaşığı elma sirkesini karıştırıyoruz. Limon suyu ve sirke ekleyeceğimiz karbonatla tepkimeye girerek hamurumuzun kabarmasını ve ağızda dağılan bir dokuya sahip olmasını sağlayacak. Bu karışıma bir çay kaşığı karbonat, dilerseniz bir çay bardağı ceviz içi ve bir yemek kaşığı mavi haşhaş ekliyoruz. Mavi haşhaş hem lezzet hem de görsel olarak fark katacaktır. Unu kontrollü bir şekilde ekleyerek yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Un miktarı markadan markaya değişebilir, bu yüzden fincan fincan eklemek en doğrusu. Hamurumuz hazır olunca ceviz büyüklüğünde parçalar alıp ortasını açıyoruz, içine Hindistan cevizi dolgusundan yerleştirip kapatıyoruz ve yuvarlıyoruz. İster yuvarlak, ister farklı şekillerde hazırlayıp fırın tepsisine diziyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan sıcak tatlılarımızın ilk sıcağı çıktıktan sonra soğuk şerbetle buluşturuyoruz. Bu sıcak-soğuk dengesi şerbetin tatlı tarafından en iyi şekilde emilmesini ve her lokmada şerbetli lezzeti hissetmenizi sağlayacak. Şerbetini tamamen çekince dilediğiniz gibi örneğin kıyılmış Antep fıstığı veya ekstra Hindistan cevizi ile süsleyerek servis edebilirsiniz.
Bu tatlımız yüksek oranda şeker içermektedir. Bu nedenle diyabet hastaları ve kan şekerini dengelemek isteyenler için dikkatli tüketilmesi veya doktor veya diyetisyen kontrolünde porsiyonlanması büyük önem taşır. İçeriğindeki gluten, laktoz ve sert kabuklu yemişler, ceviz, fıstık nedeniyle çölyak hastaları, gluten veya laktoz intoleransı olanlar ve kuru yemiş alerjisi olanlar için uygun değildir. Özellikle mavi haşhaş tohumları alkaloid içeriği nedeniyle hamilelik ve emzirme dönemindeki kadınlar ile böbrek hastaları tarafından tüketilirken dikkatli olunmalıdır. Herhangi bir sağlık durumunuz varsa tüketmeden önce mutlaka uzman bir sağlık profesyoneline danışmanızı öneririz. Bu eşsiz lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, en güzel lezzetler her zaman keşfetmeye değerdir. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere, mutfağınızdan sağlık ve lezzet eksik olmasın.